Belediye Meclisi Mayıs ayı son oturumu yapıldı. Son oturuma uzun zamandır Düzce kamuoyunun gündeminde olan aralarında Avni Akyol gibi parkların bulunduğu park ve alanların milli emlak devri konusu damgasını vurdu. M H P'lilerin gündeme taşıdığı devir işlemiyle ilgili konuşan Düzce Belediye Başkanı Mehmet Keleş, devirden hemen önce belediye meclisine konu hakkında bilgi verildiğini belirterek sonradan gündeme taşınmasına anlam veremediğini dile getirdi.
Koyduk aslında. Yani bir şey olursa, yeterli olmazsa diye. Bir ekspertiz yapılmış, dört milyon küsur çıkmış. Bizim halbuki orayı çıktığımız ihale bedeli yedi milyon küsur lira. Şimdi mesela o zaman da çıkıldık piyasada, dedik ya buralar kime peşkeş çekildi? Arkadaşlar ekspertiz diye dört buçuk çıkmış, biz yedi buçuktan ihaleye çıkmış yani. Peşkeş çekecek olsak herhalde yedi buçuktan çıkmaz, ikiden çıkardık ki dört lira olan yeri ikiye satmaya kalkışıyor olduk. Yani öyle bir şeyimiz olmaz. Bizim bir tek derdimiz var. Düzce Belediyesi'ni yüklerden kurtaralım arkadaşlar. Bunun için gerekiyorsa bazı fedakarlıklarda bulunalım. Bakın şeyi, park gazinosunu kimseye bir şey yapsın diye vermem. Ama oraya birisi gelsin istesin, parasını da versin, yedi buçuk milyonu versin, benzin istasyonu yapmak üzere veririm, verebiliriz. Çünkü sonuç itibariyle ben de benzin istasyonu kursam aynı şey hizmet edecek, sen de kursan aynı şey hizmet edecek. Bir değişiklik yok. Edersiniz ki bir kurum var karşımızda. Bu kurumun Düzce Teşkilatı, Taşra Teşkilatı var, bir de genel merkezi var. Ve biz bunları ikna etmeye çalışıyoruz. Öyle hemen getirin de alalım demiyorlar yani. Onların ihtiyacına göre, o gün, o, o yıl yayınlanmış ihtiyacına göre onlara sunum yapıyoruz. Kabul etsinler diye. Ben size söyleyeyim, ben buraları park olarak da sunabilirdim. Hiçbir değişiklik yapmadan. Bu da kabul edilebilirdi belki. Ama hem değeri biraz daha düşük olurdu, hem de karşı taraf buna evet demeyebilirdi. Yapmak istediğimiz bu. Bak ben size söyleyeyim.
Onların talebi mi oldu başkanım? O
Onların taleplerine uygun teklifler götürdük. Anlatabildim mi? Ya, ya, ya değilse ya durup dururken niye biz böyle bir şey yapalım yani? Ee, kaldı ki şu da var. Ee, bir kısım teklif ettiğimiz yerlerin kullanımı gerçekten ticari alana kullanılıyor.
Doğru.
Yani bir, yani yanlış bir şey de o anlamda düşündürtmüyor aslında. Yani zaten ticarethane, ticarethane fonksiyon koymuşuz. Ama oralarda ben size Mehmet Keleş olarak temin ediyorum. Hani bir e, Taner'cim müsaade ederse bir de şey, e, tıp şey pardon hukuk terimi tekeffül ediyorum diyeyim. Oralara bugünkü yapılan işlerin dışında hiçbir şey yapılmayacak. Yapılmayacak yani.
Düzce Belediyesi meclis toplantısında alınan oy çokluğu kararı ile eski belediye başkanı Ruhi Kurnaz ve yakın zaman önce vefat eden Düzceli iş adamı ve Düzce'nin önde gelen isimlerinden Servet Bucurgat'ın isimleri caddelere verildi. Karar sonrası Servet Bucurgat'ın beratını alan kızları gözyaşlarını tutamadı.
Ruhaniyeti her zaman e, bizimle birlikte olacak. Ben Düzce'ye çok büyük hizmetler verdiğini biliyorum. E, çok saygın bir kişiliği vardı gerçekten.
Ee, çok e, iyi bir insandı, güzel bir insandı. Ve gerçekten Düzce'ye onun yapmış olduğu kolonyalarla e, kazandırdıklarımızı maddi değerle ölçmek mümkün değil. Düzce'miz biliyorsunuz çok fazla böyle e, hediye götürülebilecek şeye sahip değil. Ama Servet Bucurgat'ın kolonyalarını götürerek biz e, birçok kapıyı onun kolonyasıyla açtık. Kolonyada biliyorsunuz bir özelliği vardır kolonyanın. Kolonya hemen bir günlük hediye değil, çikolata götürürsünüz, yenilir biter. Ya da eve götürürsünüz evde. Ama kolonya masanın üzerine koyarsınız, iki ay en az dayanır. İki ay sizin işinizle alakalı baktığında o kurumun yetkilisi Servet Bucurgat Düzce diye gördüğünde Düzce'nin işini hatırlar. Biz Servet amcamızın iki tane kızına burada e, onun e, manevi ruhaniyetinde e, böyle bir e,
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür, Çok teşekkür ediyoruz. Hem güzel dilekleriniz hem güzel konuşmalarınız.
evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir de yine şu tablomuzu, evet.
Oo, bu da çok güzelmiş gerçekten.
Bunu da Servet amcanın şeydeki o güzel salonuna.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür Hemen asacağım. Hemen asacağım.
<laughs>
Çok
Meclis toplantısına verilen arada Düzce Eski Belediye Başkanı Ruhi Kurnaz ile Servet Bucurgat'ın iki kızına Düzce Belediye Başkanı Mehmet Keleş tarafından tablo hediye edildi. Kurnaz herkese teşekkür ederek duygularında Bucurgat'ı unutmadı. Kurnaz, Düzce'nin kahrını çeken, ben ve benden önceki bütün belediye başkanlarının kahrını çeken, Ankara'ya gittiğimizde bütün resmi kapıların açılmasına vesile olan Servet Bucurgat'tır. Onun ürettiği kolonyalarla Düzce'ye açılan kapıları hatırladığımda tüylerim diken diken oluyor. Bu karar nedeniyle meclis üyelerine teşekkür ederim dedi.
Ruhi Kurnaz bu arada hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah kazasız belasız yolculuk yapmayı nasip etsin ona.
Amin. Amin. Aziz Bey beni çok korkuttu yalnız gelirken. Ben belediye başkanıma ve sizlere, hepinizin şahsında bütün Düzcelilere teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun.
Ama şunu söylemek istiyorum. Ben şimdi burada duydum. Adıma değil, yani Düzce'nin bütün kahrını çeken, benden önce ve benden sonra benimle birlikte bütün belediye başkanlarının kahrını çeken, Ankara'ya gittiğimiz zaman resmi kapıların açılmasına vesile olan, onun ürettiği kolonyalarla Düzce'nin ve Düzcelilere açılan kapıları düşündükçe bütün samimiyetimle söylüyorum, bütün tüylerim diken diken oluyor.
Evet.
Ben rahmetlinin adına konuşabilecek yetkiye sahip değilim. Ama ben de onun bir evladıyım, bir kardeşiyim. Beni hep öyle kabul ederdi. Yine hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başkanım, çok kolay değil işiniz. Ama bir şey söyleyeceğim. Yine şimdi iki çeşit var. M H P ile Anavatan, şey AK Partisi var. Adalet ve Kalkınma Partisi var. Ben de üç dört tane partinin meclis üyeleri vardı. Ee, daha zor durumdaydım.
Daha zor durumdaydık diyorsun. <laughs>
Allah hepinize kolaylık versin.
Babalarının adına beratı alan kızları gözyaşlarını tutamadı.
Bir de yine şu tablomuzu.
Oo, bu da çok güzelmiş gerçekten.
Evet. Bunu da Servet amcanın şeydeki o güzel salondan.
Ellerinize sağlık. Hemen asacağım. Hemen asacağım. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ruhu şad olsun.
Amin.
Yeri mekanı cennet olsun inşallah.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sizlere de ona layık evlatlar olmayı Allah nasip etsin.